Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Pet Shop açılışında büyük bir adım attık. Ve sonunda vergi levhamızı çıkarttık arkadaşlar. Bu birçok şeyin başlangıcı şu anda. Bunun arkası gelecek tabii ki. Şimdi en son görüştüğümüzden beri neler yaptım bir onları anlatayım bu Pet Shop e, açılışında. Öncelikle bir hijyen kursuna katıldım. Belediyenin iş yeri açma ruhsatı belgesinde e, gerekli olan belgeler içinde vardı o hijyen belgesi. Aslında çok eskiden beri olan bir belge ama tabii ki şu anda bu pandemi dönemiyle ilgili e, o kursta biraz daha daha çok bu koronavirüsle ilgili bilgilerden ve hijyenden, işte iş yerindeki hijyenden, insan sağlığından falan bahsettiler. sekiz saatlik bir eğitimdi. Sabah dokuzda başladı, akşamüstü dörtte bitti. E, kursun sonunda bir yirmi soruluk basit bir e, test vardı. O testten elli alıp almamız gerekiyordu. seksen beş aldım ben. E, eğer elli alamasaydık bir sonraki kursa bir daha katılmak zorundaydık. E, o hijyen belgesini aldık. E, önümüzdeki hafta onun evrağı çıkacakmış. Ama sadece o belge, yani şeyin ruhsatın, e, iş yeri açma ruhsatında o kursa katılım e, belgesini almamız yeterli. Ama büyük ihtimalle ben o evrağı da hijyen belgesinde dosyanın eklerinde sunacağım. E, gene en başta gerekli olan evraklardan birisi vergi levhamızdı. Vergi levhamızı çıkardık. Şu andan itibaren çok gönül rahatlığıyla her şeyi satabiliriz. Bir vergi mükellefi olduğumuz için her şeyi alıp satmaya yetkimiz var. Ee, bu arada şu ana kadar herhangi bir resmi daireye bir ödeme yapmadım. O çok ilginçtir. Ama sanırım şu sonda kalan birkaç resmi işlerde ciddi paralar gidecek. Ee, şimdi bu vergi levhası birlikte esnaf odalarına kaydolacağım. Öğrendiğim kadarıyla bir bin beş yüz T L'lik bir kayıt ücreti varmış orada. Ciddi paralar gitmeye başlayacak şimdi. Sonrasında zaten iş yeri açma ruhsatında da bir para gidecek herhalde. Ve büyük paranın bir kısmı da gene Tarım Bakanlığı'ndaki Pet Shop ruhsatına da gidecek. bin altı yüz T L civarında bir şeydi sanırım o da, hatırla, yanlış hatırlamıyorsam. Neyse, bunların hepsini zaten ödedikçe ben sizlere bildireceğim. Ama şu anda sadece tadilat dışında herhangi bir resmi birime ödeme yapmadım. Ama resmi dairelerdeki işler gerçekten e, zorluyor insanı. E, resmi dairelerdeki kişiler de pek yardımcı olmuyor. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya gitmeniz gerekiyor. Hepsi yan yana değil tabii ki. E, öyle bir süreç var ama her aşamada, her resmi dairedeki işlemlerimi bitirdikçe Dört dörtlük resmi bir eksiksiz evraksız, yani hiçbir ev, evrağım eksik olmadan bir pet shop açmaya yaklaştığım için bu zorlukların hepsine katlanıyoruz. Ki biliyorsunuz tadilat sürecinde de bayağı sıkıntılar yaşadım ustalarla ilgili. O da bir şekilde tamamlanmak üzere. E, bittiğinde gerçekten güzel oluyor. Hobihaneye şu anda önceden de gelip şu anda mermerli halini gören arkadaşlar çok güzel olduğunu belirttikçe e, bütün yorgunluğuna değdiğini anlaş-, anlaşılıyor. Şimdilik Pet Shop'taki gelişmeler bundan ibaret. Vergi levhamız var. E, zaten her yerde paylaştım. Instagram, Facebook, YouTube'da e, topluluk bölümünde görebilirsiniz. Hikayelerde görebilirsiniz. Biraz ne derler? Ele güne nispet olaraktan e, herkes bu vergi levhamı görsün istedim. Çünkü e, artık gönül rahatlığıyla her şeyi satabilirim. Kimsenin kaygısı olmadan vergisiz, usulsüz iş yapıyorsunuz demeye kimsenin hakkı kalmadı. Her şey şu anda e, vergiye tabi bir şekilde alınıp satılmaya başlandı. Hemen bir iki gün içinde zaten yazar kasamı, kasamı ve fişlerimi de bastıracağım, faturalarımı bastıracağım. Hobi diye başladık. Pet Shop'a döndük. Yani dönecekti zaten bu iş bir şekilde de birkaç yıl sonra planlıyordum ben. Biraz erken oldu. Kimlerin sayesinde olduğunu biliyorsunuz. İlk videolarda açıklamıştım. Tekrardan dile getirmek istemiyorum onları. Hiçbir zaman bir, benim için bir sıkıntı, mutsuzluk, olumsuz bir şey oluşturmadı bu konu. Her zaman için benim için güzel bir durumdu. Çünkü resmileşiyordum, kurumlaşıyordum. Ee, severek yapıyorum bu işi. Ee, bence bu işi bu kadar severek, bu kadar e, sayıyı arttırarak yapmak için resmileştirmek gerekmiyor ama Türkiye e, ne derler prosedüründe mi diyeyim artık neyinde bu iş maalesef resmi şeylere dayanıyor. Zorunluluk getiriliyor. İşte insanların şikayet etme ihtimali doğuyor. Neyse, e, bütün gereksinim neyse ona uyacağız. Yani düşünün yani en ufak bir hijyen belgesini bile alacağım. Yani bir tane bile eksik evrağım, eksik prosedürüm kalmayacak. Bir pet shop için gerekli ne varsa hepsini yapacağız. Yani biliyorsunuz yerler mermer olacak dediler. Mermer yaptık. Yani iş yeri ruhsatıymış, vergi levhasıymış, pet shop ruhsatıymış, hijyen belgesiymiş, yangın tüpüymüş filan falan bir sürü şey. Hepsini oluşturuyorum tek tek. Hepsini de sizlerle paylaşıyorum zaten.
Dediğim gibi bugünlük ciddi gelişmemiz vergi levhamız benim için gerçekten çok önemli. Ee, hem bir yandan hayatımın yeni bir dönemi başlıyor. Artık bir vergi mükellefiyim. E, bugüne kadar hep S S K'lı olarak e, işlerde çalıştım. Kendi işimize yapmamıza rağmen tabii ki orada gene S S K'lıydık. E, babamın üzerineydi her şey. Şu andan itibaren İrfan Volkan Aladağ'a ait Hobihanem Pet Shop e, bir vergi mükellefidir. Ve bu arada Hobihanem Pet Shop olarak açtım arkadaşlar ismi. E, aslında size de sormuştum. Sadece Hobihanem olarak açmayı planlamıştık. Birçok arkadaş da o şekilde destek olmuştu. Bunun sürecini de bir şöyle anlatayım ben size. E, sadece Hobihanem olduğu zaman e, genelde bu Google'a da Hobihanem yazdığın zaman ilk sırada ben çıkıyorum ama sonrasında e, bir karışıklık olma ihtimali yüksek. Çünkü bu örgü işleri, işte hediyelik örgüler gibi şeyler içinde Hobihanem kelimesi geçiyor. Sonra Hobihanem Pet düşündüm. Kısa olsun, kulağıma da güzel geldi ama sonra birkaç kişiden e, bununla ilgili olumsuz bir şey duydum. Yani Hobihanem Pet hani e, bayanların sağlığı için kullanılan e, hijyenik bir ürünle ilgili kısaltma pet olduğu için Hobihanem Pet e, akıllara öyle bir durum gelebilirdi. Sonuç olarak Hobihanem Pet Shop dedim gene. Yani hayvanla ilgili, bizim bu canlılarla ilgili bir işlemler olduğunu belirtmek için Pet Shop kelimesini sonuna koydum. Bu süreçte o şekilde. Belki ama tabelaya sadece Hobihanem yazabilirim. Ama Hobihanem yazsam da şimdi beni bilen biliyor ama bilmeyen Hobihanem ne ya filan diyecek. O yüzden yanına Pet Shop e, kelimesini büyük ihtimalle e, ekleyeceğim tabelaya da. Yani dükkanı dışarıdan birisi gördüğü zaman bu Hobihanem neymiş diye düşünmesin. Hobihanem Pet Shop diyerekten de oranın bir e, akvaryumcu dükkanı e, gibi şeyler olduğunu bilsinler. E, bu arada gene işin en başında sadece akvaryum üzerine bir şey planlamıştım. Ama arkadaşlarım beni hiçbir şekilde rahat bırakmıyor. Ya kuşumuz var, yemini senden alalım, başkasıyla uğraştırma. Köpeğimiz var, mamasını senden alalım. Aksesuarlarını senden alalım, başkalarıyla uğraştırma beni diyerekten e, o tarz işlere de gireceğim. Ama balıkla ilgili her şey olacak A'dan Z'ye. E, şimdilik zaten dükkanımız küçük biliyorsunuz. Oraya çok fazla kedi, köpek, kuş malzemesiyle, yani kuşun kendini satmayacağım, kedinin köpeğin kendini satmayacağım ama mama ve diğer aksesuarlarla ilgili e, biraz ürünler olacak. Sonra belki ileride dükkanımız büyür, bu işleri büyütürüz. Gene her zaman gibi akvaryum A'dan Z'ye her şey olacak. Ee, onun yanında diğer e, canlı hayvanlarla ilgili de belki eklemeler yapabiliriz. Bunu da buradan Belirtmek istedim sizlere. Zaten dükkan açılınca herkesi her zaman beklerim. Ee, orada da bol bol sohbet muhabbet ederiz. Hobihanem Pet Shop tamamen her şeye hitap eden ama ana kategorisi akvaryum olan bir pet shop olarak açılacak. Şimdi hem forumlarda hem e, internette, sosyal medyada birçok arkadaşın belirttiği bir şey var. Çok hoşuma gidiyor. O kelimeye layık olmaya çalışacağım. Örnek bir pet shop açılıyor diyorlar. E, buna layık olmaya çalışacağım. Şu anda zaten hobihanemdeki bütün balıklara elimden geldiğince güzelce bakıyorum. Her zaman belirttiğim gibi. Hepsi benim şu andaki evdeki akvaryum gibi birer akvaryum ve hepsine özeniyorum o şekilde. Gene aynı şekilde devam edeceğiz. O arkadaşların düşüncesine hiçbir zaman boşa çıkarmak istemeyeceğim. Örnek bir pet shop olmaya elimden geldiğince gayret göstereceğim. Bugünkü sizlere bildireceklerim bu kadardı arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.